Evet, tamamdır. Şimdi e, yolcuların gelmesini bekleyebilirim artık. O hostes nerede? Heh, anne dur, beni de bekle ya. Heh, ha, çok hızlısın. Biliyorum biliyorum, uçağı kaçırmamak için. Ama hostes yok. Aa, hostes yok. Pardon, burada hiç hostes var mı? Tabii ki de var efendim. Evet, nasıl yardımcı olabilirim? Ee, biz şey bir ve iki numaralı koltuklara şey almıştık işte. Koltukları almıştık. Ee, evet, alt katta. Bu uçağın üst katı da mı var? Evet, jacuzzi var orada. Hmm. Anne ya. Kızım işte, boş ver. E zaten gideceğimiz yerde havuz var. Ee, evet efendim, şu alt kat e, alt e, koltuklar. Hangi koltukları isterseniz oturabilirsiniz. Yani ikiniz o koltukları aldıysanız. Evet, ikimiz de o koltuklardan birini aldık. Tamam. E, evet. E, biletlerinizi görebilir miyim? Yani biletlerinizi, evet. Buyurun. Hı, ah, teşekkür ederim. Tamam. Bilet bende duruyor. Şey, pasaport falan onu biz hallettik. Hı, tamam. Geçebilirsiniz. Valizinizi bana verin, ben koyayım. Buyurun. Tamam. Ay. Ay, tamam. Şimdi bunu bagaja koyayım. Tamam. Şimdi yolcularla ilgilenebilirim. Hadi kızım, bir binemedin. Tamam anne. Heh. Hı, oturdum. Hem bir dakika. O binemedin değildi. Otur, oturamadın da dedi. Bana diyene baksam. Öf anne ya. Evet efendim. Geldim ben. Bir isteğiniz var mı? Ben bir soru soracaktım. Evet, sorun. Şey, pardon, müşteri geldi.
Tamam, ben de sonra sorarım. O merhabalar. Merhabalar. Evet, size nasıl yardımcı olabilirim? Biz üst e, biz üst kattaki şeye özel jacuzzi'li bölüme e, şey almıştık. Ha, rezervasyon tarzı bir şey. Tamam efendim, biletinizi alabilir miyim? Buyurun. Ay hayatım dikkat et. Buyurun. Bu da ikisi de çocukların bileti. Teşekkür ederim efendim. Üst kata çıkabilirsiniz. Ee, valizleriniz neredeydi? Valizlerimiz şurada köşede duruyor. Ha, tamam. Ben onları e, bagaja koyayım. Siz de üst kata çıkın. Ay. Ay. Bu da sonuncuydu galiba ya. Bir dört kişiler ama resmen yüz tane valiz getirmişler ya. Bu ne, canım çıktı. Bagaj. Neyse, inşallah kapanacak bagaj. Ben pilotu söyleyeyim de bagajı kapatsın. Ay bu uçak harikaymış anne. Uçak değil kardeşim, uçak. Sana ne? Çocuklar yine kavga etmeyin lütfen. Ay. E çocuklar nasıl? Beğendiniz mi? Ben pembe ne, ne kelime baba bayıldık. Pembe değil beğenmek. Ne kelime bayıldık değil bayıldık. Ya düzeltmesene. Öf. Kızım o daha küçük. Biraz garip konuşuyor olabilir. Yani. Değil. Püf. Karışma. Ortam çok gerildi. Havuza girelim mi çocuklar? Evet. Evet. Tamam hadi atlayın. Ben pilotunuz Tommy ve biraz sonra uçağımız havalanacaktır. Dıt dıt. Yiyecek servislerimiz biraz sonra başlayacak. Dıt dıt. Anlamadım, niye bunu deyip duruyorsun? Hoşuma gidiyor dıt dıt demek. Benim de gıcıma gidiyor, yapma şu ses, çıkarma şu sesi. Ee, efendim bir soru soracaktınız. Ee, sorabilirsiniz. Ben mi soru soracaktım? Vallahi hiç hatırlamıyorum. E soru soracaktınız ya. Neyse, he sorum şuydu. Yemek servisleri ne zaman başlayacak? Şimdi başlıyorum efendim. Evet, ne istersiniz? Ne var? Cupcake var. E, cupcake, cupcake, cupcake. Cupcake. Anladım. Tamam, ben size cupcake vereyim. Buyurun. Cupcake, cupcake. Siz bir şey ister misiniz efendim? Yok, teşekkür ederim. Tamam, ben üst kata çıkayım o zaman.
Ay soruyor bu da. Ee, efendim bir şeyler ister misin? Hmm, ben bir tane çay alayım yani. Hmm, ben şey ne var? Cupcake var. Ondan sonra cema cupcake. Tamam, ben size cupcake çıkartayım. Ee, siz, sen ne istersin? Ben mi? Ben havuç var mı? Var. O zaman ben havuç alayım. Ben bir şey almayacağım. Tamamdır. Tamamdır, çıkardım. Bu sizin cupcake'iniz. Bu da sizin havucunuz. Bu da sizin çayınız efendim. Ay teşekkür ederim. Ay koydum yerine. Anne benim tuvaletim geldi. Tuvalete gideceğim. Anne neydi? Tır, tır çarpış, çarpmışa döndüm. Neyse. Tuvalete gideyim ben. Tamamdır. Şimdi tuvalete gireyim. Ay tuvaletin içine düştüm. Ay uçuyor bir şey oluyor. Gömüldüm. Ay ay. Olamaz, düşeceğiz efendim. Hayır. Hiç kimse panik yapmasın. Düşüyoruz. Aa! Ay düşüyor muyuz? Ay ay tuvalette kaldım. Evim resmen bu benim. Ay ay çıkamıyorum. Kimse yok mu anne? Anne düşmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ben ölmek için çok çok bebekim. Anne ben ölmek için çok güzelim ya. Anne çok korkuyorum, çok korkuyorum. Efendim aynı hareketler yapmayın ama bir şeylerin altına saklanabilir. Her an nasıl bir şeylerin altına? Böyle mi? Evet, yere yatın. Ay. Ay çıkın havuzdan, çıkın çıkın kalkın. Yatın yatın yatın. Hayatım çıkın havuzdan diyorsun. Sen yatıyorsun, yere yatın. İşte hostes dedi. Nereden duydun ya? Duyuluyor. Ay, ay kardeşim nerede? Kızım, kızım ay. Hayatım, baba gitme. Tamam, gitmeyeceğim. Ay efendim ne yapıyorsunuz? Ay, ah, düşeceğiz. Ay düşüyorum. Kızım burada. Kızım. Anne kurtar beni. Geliyorum. Ay ay ne oluyor? Ay uçak sallanıyor. Ay ay. Ay ay kızım. Ay anneciğim, anne sıkıştım. Uçak düşecek. Anne ölmek istemiyorum. Olamaz. Hayır.